Çocuklar Duymasın dizisindeki Fısfıs İsmail adıyla tanınan Süleyman Yağcı, ikinci Sayfa adlı programa katılarak sevgilisiyle kamuya açık alanlarda öpüşenlere yönelik sözleriyle gündem oldu. Yanında öpüşen kişilere karşı devreye gireceğini ve izin vermeyeceğini söyleyen Yağcı şunları söyledi. Lanet olsun, sen sevgilinle metroda öpüşürsen, çocuk parkında öpüşürsen, kafeteryada öpüşürsen ben devreye girerim. Öyle bir hakkım var. Öpüşemezsin kardeşim. Hiç kimse halka umum olan yerde sevgilisiyle öpüşemez dedi. Ülkede belli ahlak kuralları olduğunu öne süren Yağcı, kural vardır, ahlak vardır. Burası Türkiye Cumhuriyeti'dir. Atatürk ilke ve inkılaplarıyla kanunlar belirlenmiştir. El ele yürüdü, ben buna bir şey demem. Öpüşmekten bahsediyorum. Otobüste sıkıştırıyor kızı köşeye, var mı böyle bir hakkı ya şeklinde konuştu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.